Fulham adlı İngiltere'de bulunan gönüllü bir kuruluşun eğitmenleri Marmaris'e geldi. 2006 yılından beri 2 yılda bir Marmaris'e gelen eğitmenler Ahu Hetman İlköğretim Okulu öğrencilerini ve öğretmenlerini ziyaret etti. Öğrencilerin derslerine giren yabancı eğitmenler onlara İngilizce oyunlar oynattı.
The clock goes tick tock, it's on. The clock goes tick tock. The clock goes tick tock. It's time to say hello.
Hammersmith Fulham kuruluşunun yetkilisi Marmaris'e ilk kez 2006 yılında tatil yapmak için geldiğini ve bu tatil esnasında kaymakamla karşılaşarak İngiltere'de bulunan gönüllü kuruluşlarından bahsettiğini ifade etti.
Kaymakamla görüştükleri zaman bunu anlattıklarını, burada İngilizce öğretmeni bir arkadaşı olduğunu, bu nedenle geldiğini, fakat Sayın Kaymakamımız acaba oradan bir öğretmen grubu burada gelip eğitim verebilirler mi? Madem ki bir gönüllülük kuruluşusunuz, böyle bir işbirliği içinde olmak istemişler.
Türkiye'yi çok sevdiklerini belirten kuruluş yetkilisi bu sebeple 2006'dan sonra Marmaris'teki okullara İngilizce eğitim vermek için 2008, 2010 ve 2012'de de Marmaris'e gelmeye devam ettiklerini ifade etti.
Burada bizlerle birlikte okulumuzda İngilizce, Rusça, resim gibi derslere girip çıkacaklar. Bizlerle beraber olacaklar.
Kurum yetkilisi Marmaris'e her geldiklerinde farklı okullarda eğitimler verdiklerini belirterek İngiltere ve Türkiye arasındaki bağları koparmak istemediklerini ifade etti.
Özellikle diyor ki buradan bir kendimize eş bulmak istiyoruz ve böylelikle iki ülkenin arasında bir köprü oluşturmak istiyoruz. Öğrenci değişimi de bunun içerisinde. Oradan öğretmenler, buradan öğretmenler, böyle bir ilişki kurmak istiyorlar bizlerle.
Kurum yetkilisi Hammersmith Fulham kuruluşunun eğitim, spor ve işsiz olanlara yardım etmek maksadıyla kurulmuş gönüllü bir kuruluş olduğunun altını çizerek Almanya, İtalya, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, Fransa, Bosna Hersek, Romanya, Rusya, Ukrayna, Moldova ve Slovakya gibi ülkelerde de ilişkilerini devam ettirdiklerini kaydetti.
Kiraları için veya işsizlik için çok az para veriyorlardı diyor. Bizim sayemizde geldiler, tekrar sosyal hayata katıldılar, tekrar güvenlerini kazandılar. Onlara bu şekilde yardımcı olduk diyor.
Ahu Hetman İlköğretim Okulu'ndaki öğrencilerin derslerine giren Hammersmith Fulham kuruluşu eğitmenleri öğrencilerle birlikte İngilizce oyunlar oynayarak şarkılar söyledi.
It's time to say hello. Hello. Say hello. İpek. Hello.
My name is Şevval.
Hello, Şevval. Tick tock, it's time to say hello. Hello, Gökhan. Hello.